Artı hayata geldi bütün mutluluklar, artı hayata haydi çocuklar, artı hayata yaşlar, gülmekten akmalı, çocuklarla beraber yürüyüşler saçmalı, coşmalı, koşmalı, zaman, zaman diye diye devam et. Zaman zaman artı hayat geldi, duygular sesini artı hayat
Artı Hayat T V'den merhaba. Bugünkü programımızın başlığı müdür, müdür müdür.
Evet.
Şimdi buraya gelmeden önce e, çok iş ve meslek hayatında çok önemli bir dergideki bir makaleden bahsetmek istiyorum. Makalenin adını vermeyeceğim. Makale, e, bir makalede çok uluslu bir şirketin Türkiye e, perspektifinde, bölümünde bir iş ilanından bahsediyor. İngilizce olarak yeni mezun müdür aranıyor başlığıyla bir ilan verilmiş. Ve makalede bir arkadaşımız da bu başlığı irdeliyor. Yeni mezun müdür. Şimdi okulu bitiriyorsunuz ve müdür olarak başlıyorsunuz. Bu konuyla ilgili çeşitli yönlerle bunu burada ele almak istiyoruz. Başlangıçta Kemal kardeşimiz her zamanki gibi benim program ortağım Kemal. Ee, Kemal'e sözü devretmek istiyorum. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Evet. Şimdi başlığı yaz, belirlerken müdür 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 derken yıllar evvel e, Cenk Koray'ın bir yarışma programında sorduğu bir sorudan hareketle böyle bir başlığı buldum ben. E, diyordu ki orada e, Türkçe'de tamamen aynı kelimelerden oluşan bir cümle var mıdır diye başlıyor. Herhalde böyle bir şeydi. İşte cevabı da veriyor. Müdür, müdür, müdür. Yani üçü de aynı müdür ama işte şey. Aslında müdür, müdür, müdür derken o baştaki müdürle ikinci müdür arasında bariz fark var.
Müdür, müdür, müdür.
Şöyle var. Şimdi bakarsak eğer Arapçaya müdür idare eden demek. Yani idare eden.
Rehberlik eden.
D R işte idare, müdür hepsi o de kökten geliyor. Müdür, müdür, müdür derken ikinci müdür bu. Birinci müdür adı müdür olan kişi demek. Adı müdür olan kişi gerçekten müdürlük mü yapıyor? E, çünkü müdürlük idare etmekle eş anlamlı olduğuna göre bir kere yetkileriniz olacak ve sorumluluklarınız olacak. Yetkiyle sorumluluk at başı gidecek. Eğer yetki sorumluluktan fazlaysa sıkıntı, sorumluluk yetkiden fazlaysa sıkıntı. Biz müdür, müdür, müdür derken işte bunu kastediyoruz. Yani sorumluluğun yetkiden fazla olmasını kastediyoruz veya müdürlüğe yakışıp yakışmayan işlerden bahsediyoruz. Şöyle ki adınız sizin müdürdür ama hiçbir yetkiniz yoktur.
Yani ne o işe karışabilirsiniz, ne oraya müdahale edebilirsiniz, ne bir şeyi satın alabilirsiniz, ne bir şeyi işte ıskartaya çıkarabilirsiniz. Her şeyde patron yetkilidir. İşte kurumsallaşamayan firmalar filan bu başlık altında zaten. Yani müdüre ne kadar yetki verdiğiniz, müdürün ne kadar harcama yetkisi olduğu, ne kadar idare etme yetkisi olduğuyla da alakalıdır biraz kurumsallaşma. Bir böyle müdür müdür müdürler var. Ee, bir de mesela adın müdür ya, yani sana bir genel vekalet, bir vekaletname çıkarılmış, belli ölçülerde bir yerlerde imza yetkisi tanınmış, fiilen kullanamadığın. Fakat daha sonra iş sorumluluk üstlenmeye geldiğinde bir anda herkesin aklına senin müdür olduğun geliyor. Mesela ne oluyor? Sen on yıl önce bir yerde müdür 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 şeklinde çalışmışsın. Aradan zaman geçmiş, başka işlere girmişsin, çıkmışsın filan. Pat kapına bir tebligat geliyor. Hayırdır kardeşim? E sen bir yerde şirket müdürlüğü yapmışsın. E yaptım işte on sene önce. E S G K'ya ödememiş bu adam.
S G K primleri yatırılmamış çalışanların.
Primler tabii gırtlağına çöküverirler. Çok ciddi yani.
Gırtlağına çekebilirim.
Çok ciddi meseleler bunlar.
Yani bu durumda yeni mezun birinin müdür olarak atanmasında ben bu Z kuşağının da bir makam, mevki hevesinin de çok yüksek olduğunu düşünüyorum.
O çok bariz. Çok bariz. Çok bariz.
Yani
Yani zaten hayatımızın her alanında böyledir. Siz heveslerinizi, yumuşak karnınızı, zayıf noktanızı, tamam mı? Karşıya belli ederseniz, karşıdaki insanlara belli ederseniz, kötü niyetli insanlar da sizin bu zaaflarınızı, e, ne derler, hasletlerinizi kullanırlar, kötüye kullanırlar.
istifade ederler. Kullanırlar.
Yani adam şöyle düşünüyor ya, ben yirmi üç yaşında diyor mezunum, e, müdürüm. Lan neyin müdürüsün yirmi üç yaşında ya?
Evet yani
Yani sen diyorsun ya, çoğu kez konuşuyoruz. Bu ülkede işletmeden mezun oluyorsun. Gidip işletmeyle ilgili bir yerde bir iş yapıyorsun. Ya bir beş altı seneye ihtiyacın var ki okuldaki öğrendiklerini unutup da piyasada öğrendiklerini aklında tutasın yani. En az beş altı sene böyle geçiyor.
evet. Yani okuldaki eğitim bize mesleğin nüansını verir, esas temelini verir. Fakat mesleği meslekte öğrenirsiniz arkadaşlar.
Çoğu kez öyledir, evet.
Bu evet. Onun için bu yeni mezun arkadaşların yani böyle derhal bir makam, mevki sahibi olma peşinde koşmaları çok yanlış. Mesleğe başından başlayarak mesleği öğrenerek yükselmeniz en doğru olanı. Ve bunu da tabii meslekte öğrenirsiniz. Ve e, şirketler de bu durumda bazı e, şirketler veya bazı kişiler değil, ben onlara şirket demek de istemiyorum.
Evet, tabii.
Bazı kişiler sizin bu hevesinizi kullanarak sizi işe alıp asgari ücretin birazcık üstünde bir ücret vererek sizi bir sürü sorumluluğun altına sokabilir.
Evet.
Bu da e, ileride muhtemel hiç düşünmediğiniz bir takım noktalarda başınızı belaya sokabilir.
Ya da sana müdür deyip amele işlerini de yaptırabilirler. Ha.
E, tabii bir sürü amele işini.
Vasıfsız işler de yaptırabilirler.
Evet. Şimdi ya benim tanıdığım yani yüz elli tane aracı idare eden elli altmış tane çalışan bir şirkette müdür yardımcısının markette alışverişe gönderildiğini gördüm yani. Müdür, yani bir sürü personel var ama müdür yardımcısını gönderir. Öğlen yemeği için git şunu al gel diyor. E, şimdi patron deyince de kişi yapıyor.
Tabii.
Tabii yani şimdi yapmazsa hani ben müdür yardımcısıyım kardeşim dese başı belaya girecek belki de. Bir de bir espri olsun diye söyleyeyim. Bir tane arkadaşımıza rastladım bir ara. İşte ya bir yerde işe başladım üstad dedi. Aa ne güzel dedim, ne olarak çalışıyorsun dedim. Genel müdür yardımcısı olarak çalışıyorum dedi. Merak ettim, genel müdür yardımcısı olarak çalıştığı şirketi ziyaret ettim.
Üç kişi var zaten.
Baktım şirkette iki kişi var. Birisi şirketin sahibi, o genel müdür.
He.
O biri de benim arkadaş, o da genel müdür yardımcısı.
Genel müdür. Başka kimse yok.
<laughs> Şirkette başka kimse yok.
Güzel.
<laughs> Ya bu makam, mevki, ünvan hastalığı toplumumuzda çok ilginç bir kültür durumu, kültür unsuru.
Güzel.
Yani bir, bir müdür bakıyorsunuz, emrinde bin tane, iki bin tane adam var. Yani adam gerçekten müdür. Bir müdür bakıyorsunuz üç yüz tane adam var. Bir müdür bakıyorsunuz emrinde kimse yok.
Ya ya daire şimdi bak Hüseyin, yıllardır devlet memurluğu yapıyoruz değil mi? Binlerce devlet memuruyla konuşmalar yaptık. Ya da işte onlar anlattı, biz dinledik. Biri bir yerde bir daire başkanı oluyor mesela. on yıl sonra ben şurada daire başkanlığı yaptım. Ben şurada kurul başkanlığı yaptım. Ben şurada bir ya bu kafa işte bu tür sonuçlara yol açıyor.
Evet. Makam mevkiyle övünmek bunlar.
Yani bu kafa bu tür sonuçlara yol açıyor. Yani özellikle devlette, devlet sektöründe size hangi makamı verirlerse versinler, emanet kardeşim orası. Yani ilahi nihayede emekli olup gideceksin, tamam mı?
Ya ben de
İlahi nihayede görevden almazlarsa seni emekli olup gideceksin.
emekli olup gideceksiniz.
Ya bundan bu kadar uğraşmayın ya. Yani iş yapmaya bakın, iş, iş.
En azından evet bence de yani e, iş arayışında e, ve bu makam ve mevkiyi işgal eden arkadaşların bu konularda temkinli olmalarını, dikkatli olmalarını tavsiye ediyoruz.
Çok, çok.
Bu programımızı burada da hani sonlandırmış oluyoruz sanıyorum. Öyle değil mi?
Yani
Diyeceğimiz bir şey var mıdır efendim?
diyeceğimiz bir şey pek kalmadı ya, evet.
Yok, evet. Herkese e, kolay gelsin.
Yani size sunulan o ambalajlı paketin içini görmeye çalışın yani.
Evet, kesinlikle. Yetki ve sorumluluk paralellik arz etmeli. Bu kadar genç yaşta müdür ve müdür yardımcılığı ilanını gördüğünüz zaman yeni mezun, yeni mezun müdür yardımcısı ya da bir girdiniz, şirket sizi üç ayda müdür yardımcısı yaptı.
Evet.
Bu tür şeylerin tümünde çok temkinli olmanızı öneriyoruz.
Ha bir de şey var Hüseyin, yani müdür dediğimiz insanların genellikle, tamam mı? E, iş yerlerinde, şirketlerde görev tanımları da olmasa, o görev tanımı olmadığı zaman içine her şeyi sokar adam onu. Her şeyi de geri alır.
Zaten kurumsal olmayan şirketlerin çoğunda yok zaten görev tanımları.
Heh, tabii canım. Yani e, Size ne yetki verecek? Size ne sorumluluk verecek? Yani düşünün, yirmi üç yaşındasınız, yirmi dört yaşınızda, yaşındasınız. Ne yetkiniz olabilir ki? Kimse size böyle bir yetki vermez. Kötüye kullanmak istemiyorsa tabii.
Evet. Herkes saygılar sunuyoruz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.